Türkiye Filistin şehidini uğurladı. İsrail'in şehit ettiği Ayşenur Ezgi Eygi için Aydın'da binlerce kişinin katılımıyla cenaze töreni düzenlendi. Törende Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş konuştu. Ayşenur evladımızın kanı yerde kalmayacak, katillerden bütün uluslararası mahkemelerde hesap sorulacak dedi.
Türkiye, İsrail askerlerinin Filistin'de barışçıl bir gösteri sırasında şehit ettiği Türk aktivist Ayşenur Ezgi Eygi'ye veda etti. Şehit Ayşenur'un Türk bayrağına sarılı naaşı ilk olarak Aydın'ın Didim ilçesindeki baba evine götürüldü. Burada dualar edildi, helallik alındı.
Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş da beraberindeki bakanlarla birlikte taziye için oradaydı.
Vermiş olduğu bu büyük insanlık mücadelesini unutmayacağız, unutturmayacağız.
Allahu Ekber.
26 yaşındaki Ayşenur için Didim Merkez Camii'nin önündeki Cumhuriyet Caddesi'nde cenaze töreni düzenlendi. Şehit Ayşenur'u son yolculuğunda ailesi ve sevenleri yalnız bırakmadı. Törene Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala da katıldı.
Rabbim şehadetini mübarek eylesin.
Törende konuşan Meclis Başkanı Kurtulmuş, Ayşenur Ezgi'nin Türkiye'nin Filistin davasının önemli bir sembolü olduğunu söyledi.
Ayşenur evladımız bundan sonra bütün milletimizin evladıdır. Bütün insanlık aleminin maşeri vicdanının temsilcisidir. Ayşenur evladımızın kanı yerde kalmayacaktır. Ayşenur evladımızın katillerinden bütün uluslararası mahkemelerde hesap sorulacaktır. Bunun böyle bilinmesini istiyorum.
Şehit Ayşenur Ezgi Eygi'nin naaşı cenaze namazının ardından Didim Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail askerlerinin şehit ettiği Ayşenur Ezgi Eygi'nin hesabının mutlaka sorulacağını söyledi. 90'lı yıllarda Bosna Hersek'te dünyanın gözleri önünde gerçekleştirilen katliamın benzerinin Gazze'de yaşandığını hatırlattı ve Srebrenica failleri gibi İsrail'in de uluslararası hukuk önünde hüküm giyeceğini vurguladı.
41 bini aşkın Gazze'li kardeşlerimizle birlikte İsrail işgal güçleri tarafından öldürülen Ayşenur Ezgi Eygi evladımızın da hesabını adalet önünde mutlaka verecektir. Hesabını da mutlaka soracağız.
İsrail'in şehit ettiği Ayşenur Ezgi Eygi'nin hesabının sorulacağını söyledi. İşgalci İsrail'e sert tepki gösterdi. Gazze'de yaşananları Srebrenica'ya benzetti.
90'lı yıllarda Bosna Hersek'te dünyanın gözleri önünde gerçekleştirilen katliamın bir benzerini maalesef bugün Gazze'de ve işgal altındaki Filistin topraklarında yaşıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Denis Bećirović ile İstanbul'da bir araya geldi. Görüşmenin ardından Erdoğan ve Bećirović kameraların karşısına geçti.
Srebrenica soykırımının failleri uluslararası mahkemelerde nasıl hüküm giydilerse Gazze'de yaşananların failleri de uluslararası hukuk karşısında hesap vereceklerdir.
Temama i želim na kraju konstatirati da
Gazze'de yaşananlar dünyanın en büyük ayıbıdır. Bir an önce sivillerin öldürülmesinin önlenmesi ve barışın sağlanması gerektiğini söyledik.
Erdoğan'ın gündeminde Bosna Hersek'le ilişkiler de vardı. İki ülke arasındaki savunma sanayine yönelik işbirliğinin geliştirileceğini söyledi. Seyahat kolaylığı için çalışmaların sürdüğünü duyurdu.
Ülkelerimiz arasında kimlikle seyahati mümkün kılacak anlaşmayı yakın zamanda imzalayarak halklarımız arasındaki beşeri münasebetleri daha da geliştirmeyi hedefliyoruz.
Soykırımcı İsrail 344 gündür Gazze'yi bombalıyor ve bombalamaya devam ediyor. İsrail ordusu yine Deir el-Belah kentinde yerlerinden edilen Filistinlilerin sığındığı çadırların bulunduğu bir bölgeyi hedef aldı sevgili seyirciler. Gazze'de 7 Ekim'den bu yana katledilen Filistinlilerin sayısı 41.182'ye yükseldi. Birleşmiş Milletler Batı Şeria'da İsrailli keskin nişancı tarafından öldürülen Filistinlinin kendi personeli olduğunu duyurdu.
İsrail ordusunun hedefinde yine siviller vardı. Deir el-Belah kentinde yerinden edilen Filistinlilerin sığındığı çadırların bulunduğu bölge İsrail ordusunun saldırısına uğradı. Saldırıda çoğu kadın ve çocuklardan oluşan 12 kişi yaşamını yitirdi. İsrail, Cibaliye'de sivillerin sığındığı bir anaokuluna da saldırdı. Bina kısmen yıkılırken çevresindeki yapılarda hasar meydana geldi. Saldırıda hayatını kaybeden Filistinlilerin naaşları enkaz altından çıkarıldı, yaralılar hastaneye nakledildi. İsrail ordusuna ait savaş uçakları Gazze kentindeki Et-Tufah mahallesindeki bir evi de hedef aldı. Saldırıda 4'ü çocuk, 3'ü kadın olmak üzere 11 Filistinli hayatını kaybetti. Nuseyrat mülteci kampı da İsrail saldırılarının hedefi oldu. Bir evin bombalanması sonucu 2 Filistinli öldü, 10 kişi yaralandı.
Gazze'de alıkonulan bir ilk yardım çalışanı İsrail hapishanesinde öldü. Gazze'li yetkililer Dünya İlk Yardım Günü'nde İsrail hapishanelerinde haksız yere tutulan sağlık çalışanlarına dikkat çekti. 7 Ekim'den bu yana 885'ten fazla sağlık çalışanının katledildiği, 310 sağlık çalışanının da alıkonularak İsrail hapishanelerine götürüldüğü vurgulandı. İsrail askerlerinin işgal altındaki Batı Şeria'daki zulmü de sürüyor. Birleşmiş Milletler Batı Şeria'da İsrailli keskin nişancı tarafından öldürülen Filistinli Sufyan Cevat Faiz Abdülcevad'ın Birleşmiş Milletler personeli olduğunu duyurdu.
Rusya-Ukrayna savaşında da cephede çatışmalar devam ediyor. Rusya Kursk'ta 10 yerleşim birimini geri aldı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Kursk saldırısının Donetsk'teki ilerleyişi yavaşlattığını söyledi.
Rusya-Ukrayna savaşında cephede çatışmalar devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Kursk bölgesindeki 10 yerleşim yerinin kontrolünün geri alındığını söyledi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Kursk saldırısının başarılı olduğunu belirtti.
Дала Курська операція, так?
Kursk operasyonu bize ne verdi? Açıkçası bizim beklediğimiz sonuçları verdi. Harkiv bölgesinde düşman durduruldu. Donetsk bölgesindeki ilerleyişleri yavaşlatıldı.
На які, чесно кажучи, ми розраховували.
ABD Başkanı Biden, İngiltere Başbakanı Starmer'la yaptığı görüşmede savaştan Putin değil Ukrayna galip çıkacak dedi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Kirby, Ukrayna'ya sağlanan uzun menzilli füzelerin Rusya topraklarında kullanımına yönelik